Sevgili meslektaşlarım, gelecek ümidimiz sevgili gençler. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınızı kutlayarak söze başlıyorum. Gençler, 1919 çok önemli başlangıçların tarihidir. 1919 Yunan işgal güçlerinin İzmir'i işgal etmesine karşı ilk direnişin tarihidir. Gazeteci Hasan Tahsin'e atılan ilk kurşunla başladı her şey. 1919 Kuvayi Milliye'nin kurulduğu yıldır, Atatürk'ün Samsun'a çıktığı yıldır, Amasya, Erzurum, Sivas kongreleri de hep 1919'da gerçekleşti. Temsil heyetinin kurulması ya istiklal ya ölüm parolasıyla tam bağımsızlık kararının alındığı yıldır. Kısaca tam bağımsız Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri 1919'da atılmıştır. Aradan 102 yıl geçti. Acaba Türkiye Atatürk'ün hedeflediği çağdaş uygarlık düzeyine ulaşabildi mi? Bu soruya ne yazık ki evet demek neredeyse olanaksız. Çünkü hala kısır siyasi çekişmelerin, kavgaların sürdüğü ülkemizde insan hakları, basın özgürlüğü, demokratik olgunluk gibi temel hedeflere henüz ulaşılmış değil. Bizden yıllar sonra kurulan ya da çok büyük yıkımlardan sonra tekrar kurulmaya çalışan devletler her alanda çağdaş uygarlığı yakalamışlarsa da biz 102 yıl sonra hala yerimizde sayıyoruz. Almanya, Japonya eğitimde, Finlandiya, bunlar birer örnektir çocuklarım. Eğitimde hala tam bir kalıcı sistem ne yazık ki oluşturamadık. Yurttaşlarımız istenilen refah düzeyine ulaşamadı. İşsizlik sorunumuz ne yazık çözülemedi. Tarım ülkesi olan ülkemiz artık temel ürünlerini yetiştirememekte. Ülkemiz bir ithalat cenneti oldu. Temel ilke bağımsızlık kavramı ne yazık ki hayata geçirilemedi. Ülkemiz ekonomik yönden dış güçlerin tutsağı olmuş durumda. Atatürk'ün tam bağımsızlık ilkesinde siyasi, kültürel, askeri, ekonomik alanların her birinde dışa bağımlı olmak tam bağımsızlığın yok olması demektir. Evet gençler, önce Atatürk'ü iyi anlamamız gerekli. Nutku döne döne okuyunuz lütfen. Bu cumhuriyet size emanet edilmiştir. Bu emanete sadece sahip çıkmak değil, onu hak ettiği çağdaş uygarlık düzeyine de eriştirmek sizlerin görevleriniz.
Ama önce kendinizi geliştirin, okuyun, buluşlar yapın, tüketmeyin, üretin, hayalleriniz olsun, hedefler koyun ve bu hedeflerin peşinde koşun. Büyük çağdaş Türkiye hedefini gerçekleştirin çocuklar. Sözlerime Atatürk'ün şu cümlesiyle son veriyorum. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yaşatacak sizlersiniz.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedbahtların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok daha müsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar bütün dünyada emsal görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilirler. Cebren ve hile ile aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her bir köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeriattan daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emellerine tevhid edebilirler. Millet fakr zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanla mevcuttur.
Ey büyük ata! Varlığımızın en kutsal temeli olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'nin sonsuz bekçisiyiz. Bu karar değişmez irademizin ilk ve son anlatımıdır. İstikbalde hiçbir kuvvet bizi yolumuzdan döndüremeyecektir. Bizler bütün hızımızı senden, ulusal tarihimizden ve ruhumuzdaki inanç ateşinden alıyoruz. Senin kurduğun güçlü temeller üzerinde attığımız her adım sağlam, yaptığımız her atılım bilinçlidir.
En kıymetli emanetimiz olan Türk İstiklal ve Cumhuriyeti, varlığımızın esası olarak eğilmez başların, bükülmez kolların, yenilmez Türk evlatlarının elinde sonsuza dek yaşayacak ve nesillere devredilecektir. İstiklal ve Cumhuriyetimize kastedecek düşmanlar, en modern silahlarla donanmış olarak en kuvvetli ordularla üzerimize saldırsalar dahi, ulusal birliğimiz ve yenilmez Türk gücünün zerresini bile sarsamayacaktır.
Çünkü bu aziz vatanın toprakları üzerinde yetişen azimli ve inançlı Türk gençliği, dökülen temiz kanların ve Cumhuriyet devrimlerimizin aydın ürünleridir. Vatanın ve milletin selameti için her zorluğa iman dolu göğsümüzü germek gerçek amacımız olacaktır.
Ey Türk'ün büyük atası! İstiklal ve Cumhuriyetimizi korumak gerektiği zaman, içinde bulunacağımız durumlar ve şartlar ne olursa olsun, kudret ve cesaretimizi damarlarımızdaki asil kanla alarak, bütün engelleri aşıp her güçlüğü yenmek azmindeyiz.
Türk gençliği olarak özgürlüğün, bağımsızlığın, egemenliğin, cumhuriyet ve devrimlerin yılmaz bekçileriyiz. Her zaman, her yerde ve her durumda Atatürk ilkelerinden ayrılmayacağımıza, çağdaş uygarlığa geçmek için bütün zorlukları yeneceğimize namus ve şeref sözü verir, kendimizi büyük Türk ulusuna adarız.
Gençliğin hedefleri. Seni anmak ve anlamak, gençliğin en büyük isteği atam. Senin fikirlerini yaşatmak, gençliğin en büyük hedefi atam. Senin yolundan gitmek, gençliğin en büyük isteği atam. Senin ilkelerinle yaşamak, gençliğin en büyük hedefi atam. Kurduğun cumhuriyeti korumak, gençliğin en büyük andıdır atam. Senin izinden gitmek, gençliğin en büyük hedefi atam. Senin çağdaşlık anlayışın, gençliğin en büyük çabasıdır atam. Seninle doğup seninle büyümek, gençliğin en büyük şerefidir atam.
1919 Atam düştü yollara. Bu vatan bizim dedi. Güvendi o bizlere. İşte bu yüzden bugün bizim gün. Atamın sayesinde kurtuldu bütün vatan.
Bu gelen Bandırma vapuru, tekmil Anadolu ayakta. Bu gelen Bandırma vapuru, Mustafa Kemal'in bakışı göklerden duru. Bozkapağın hele bir çıkarsın Mustafa Kemal. Altın saçları pırıl pırıl uçuşur rüzgarda. Mustafa Kemal'in elbisesi rütbesiz, nişansız ve avuçlarında kaderi yazılmış Türkiye'nin. Karadeniz sere serpe uzanmış önünde. Bandırma vapuru yavaş yavaş yol alır. Gazi Anadolu divan kurmuş bekleşir. Mustafa Kemal geliyor. Vapur yaklaşır, yaklaşır. Secde eder dağlar taşlar. Selam verir Gazi Anadolu. Bandırma vapurunun içinde. Güneşten süt emmiş bir sarışın kahraman var. Mustafa Kemal, ölümsüz kahraman. Sen Samsun'a ayak bastığın an al bir bayrak gibi açılıp rüzgarınla dalgalandı vatan.
19 Mayıs günü atamız. 19 Mayıs günü doğmuş büyük atamız. Masmavi gözleriyle eritmiş düşmanları. Gençlere etmiş hediye bu en büyük bayramı. Hep birlikte el ele koruyalım vatanı.
19 Mayıs gününü Atatürk güneş gibi her daim içimizde. 19 Mayıs gününü yaşatırız kalbimizde. Atatürk'ün güvendiği işte o gençlik biziz. 19 Mayıs gününü özel bir gün biliriz. Parolamız ileri geri nedir bilmeyiz. 19 Mayıs gününü hepimiz çok severiz. İlkeleri benimsedik, çağdaşlığı hedefledik. 19 Mayıs gününü doğum günümüz bildik.
Ben, üç kıtada toprakları bulunan Osmanlı İmparatorluğu'nun başkentiyim. Yüzyıllarca yıllık tarihin eserleri yatar bağrımda. Fatih Sultan Mehmet'ten beri Osmanlıyım, Türk toprağıyım. Yıl 1922. Bana sahip olmak isteyen Avrupa devletleri tarafından işgal altındayım. Halk gibi ben de perişanım. Padişah sarayında halka sırtını dönmüş. Halk perişan, gelecekten kaygılı. Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Yok mu kurtaracak bu bahtı kara kaderini?
Vatanın bağrına düşman dayamış hançerini. Bulunur elbet kurtaracak bahtı kara kaderini. Geldikleri gibi giderler.
Ben Karadeniz'de küçük bir şehrim. Mustafa Kemal'im Bandırma vapuruyla bana gelir. Bu vapur umut yüklü, bu vapur inanç yüklü. Kurtuluş Savaşımızın başladığı yer benim. 1919 Mayıs'ın 19'u milli mücadelemizin başlangıç tarihidir ve bu şeref bana aittir. İşte geliyor büyük lider. O her zaman halkına önder.
Vatanı ve milleti kurtarabilmek için Osmanlı Devleti tarafından verilen tüm rütbelerimi geride bıraktım. Tek çarem sivil olarak milletimin başına geçip halkımı milli mücadele için birlik ve beraberlik içinde savaşmaya çağırmaktı. Samsun'u ve Samsun halkını gördüğümde memlekete dair bütün kararlarımın yerine getirileceğine kuvvetle inandım. Samsunlularda gördüğüm vatanseverlik ve fedakarlık, ümit ve düşüncelerimi olumlu bir inanca götürmeye yetti.
Anadolu'nun bağrında küçük bir şehrim. Mustafa Kemal Paşa Havza'dan Amasya'ya gelerek burada kapsamlı bir genelge hazırlamıştır. Tarih 22 Haziran 1919.
Vatanın bütünlüğü ve milletin bağımsızlığı tehlikededir. İstanbul hükümeti sorumluluğunu yerine getirmemektedir. Milletin kaderini yine milletin azmi ve kararı kurtaracaktır.
Dadaşlar şehriyim. Yiğitlik, mertlik tüter bacalarımda. Düşman yurdu paylaşmak istemiş, durur mu hiç Erzurum, durur mu hiç Dadaş bunun karşısında? Mustafa Kemal'im gelmiş vatanın kuruluşu için. Tarih 23 Temmuz, 7 Ağustos 1919.
Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür. Parçalanamaz. İstanbul hükümeti vatanı koruyamayacak hale gelirse Anadolu'da bağımsız bir hükümet kurulacaktır. Halk hep birlikte işgallere karşı mücadeleye girişecektir.
Ozanların, aşıkların memleketiyim. Anadolu insanının mertliği yoğrulur topraklarımda. Kadını, çocuğu, yaşlısı, genci diz çökmemiş çökmeyecek düşmana. Şimdi artık daha gururluyum. Mustafa Kemal Paşa gelmiş bana. Vatanın kurtuluşunda ben de varım. Tarih 11 Eylül 1919.
Sivas Kongresi, bağımsızlık yolunda atılan en önemli adımdır. Artık İstanbul hükümeti ile hiçbir bağımız kalmamıştır. Manda ve himaye kesinlikle kabul edilemez. Efendiler, ya istiklal ya ölüm.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak. Düşman bizim yurda gelmiş, şu feleğin işine bak. Gazi Kemal başa geçmiş, korku değil umut sarıyor yürekleri. Tarih 27 Aralık 1919. Mustafa Kemal Paşa ve temsil heyeti üyeleri Ankara'ya geliyor. Bir taraftan başlayan savaşta yapılması gerekenleri telgraf yoluyla Anadolu ve İstanbul'a duyuruyor, bir taraftan da illerde seçilen delegeleri Ankara'da topluyor.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Tarih 20 Ağustos 1922. Büyük taarruzu yönetmek için Mustafa Kemal gizlice Akşehir'e gelerek cephe komutanı İsmet Paşa'ya 26 Ağustos sabahı için taarruz emri verdi.
Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir. İleri!
Düşmana atılan ilk kurşun benim. Ben Hasan Tahsin'im. Tarih 9 Eylül 1922. Türk süvarileri İzmir'e gelip Kadifekale'ye Türk bayrağını astılar. Efelerim, yiğitlerim.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yer gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın
Yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Kader böyleymiş ey garip ana. Kanım feda olsun canım vatana. Kader böyleymiş ey garip ana. Canım feda olsun güzel vatana. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa.
19 Mayıs günü yaşıyor kalbimizde, Atatürk güneş gibi her zaman içimizde.
Bugün 19 Mayıs bir kurtuluş düğünü. Bugün 19 Mayıs Gençlik ve Spor Günü.
19 Mayıs Türk'ün temel taşıdır. Onun ardından gelen Kurtuluş Savaşı'dır.
Tembellik yasak bize, parolamız ileri, dünyaya örnek olsun çalışkan Türk gençleri.
İşte Türk gençliğine sağlam temeldir diye Türk'ün bu şanlı günü bırakıldı hediye.
Ülkü verir, rız verir bize 19 Mayıs, yurdumuzu kurtaran atayı unutmayız.
19 Mayıs, Türk milletinin bağımsızlık ve özgürlük umutlarının inanca dönüştüğü, kurtuluş ateşinin yakıldığı ve aydınlık bir geleceğe olan inancının kuvvetlendiği günün adıdır. 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Türk'üm.
Doğruyum.
Çalışkanım.
İlkem küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu, milletimi
özümden çok sevmektir.
Ülküm yükselmek,
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda,
gösterdiğin hedefe
durmadan yürüyeceğimi
and içerim.
Varlığım Türk varlığına
armağan olsun.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Cumhuriyetimizin kurulması ve özgürlük mücadelesi için atılan ilk adım Mustafa Kemal Paşa'nın Samsun'a ayak basışıdır. 102 yıl önce gerçekleşen bu ilk adım kurtuluşun ilk adımı olmasının yanı sıra Cumhuriyetimizin kuruluşunun ve çağdaşlaşmanın da ilk adımı olmuştur. Atatürk, Türk milleti için girdiği mücadelede tüm gücünü milletin inancına ve güvenine bağlayarak hedefine ulaşana kadar asla vazgeçmemiş, özgürlük mücadelesinin önderliğini yapmıştır. Bir ses yükseliyordu Samsun yakınlarına. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi Mustafa Kemal Paşa. Türk milleti canını verdi ama vatanını vermedi. Paşa Samsun'a çıkarak bağımsızlık ateşini yakmış, milleti tek yumruk olarak hedefine ulaşmıştır. Biz Türk milleti olarak Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı 19 Mayıs'ı Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutluyoruz. Mustafa Kemal Atatürk, önem verdiği Türk gençliğine 19 Mayıs'ı armağan etti. Bizler sıkıntılar ve fedakarlıklar ile kazanılan bu destanı minnetle anıp sonsuza kadar koruyacağız. Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Varlığın Türk milletine armağan olsun.
Milletin bağrında temiz bir kuşak yetişiyor. Bu eseri ona bırakacağım ve gözüm arkada kalmayacak.
Gençler, cesaretimizi takviye ve idame eden sizlersiniz. Siz almakta olduğunuz terbiye ve irfan ile insanlık ve medeniyetin, vatan sevgisinin, fikir hürriyetinin en kıymetli timsali olacaksınız. Yükselen yeni nesil, istikbal sizsiniz. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve yaşatacak sizsiniz.
İstiklal Savaşı'nın en büyük kahramanı emanet ettin bana, kurtardın vatanı, emanet ettin bana, kurtardın vatanı. Yolunda yürüyorum, bağlıyım
Devrimlere her gün Türk'üm diyorum. Göğsümü gere gere her gün Türk'üm diyorum. Göğsümü gere gere. Atatürk'üm önderim, nabzımda atıyorsun. Şu seven bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Şu seven bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Yurda cumhuriyete kimse el uzatamaz. Bu inancı içimden hiçbir kuvvet atamaz. Bu inancı içimden hiçbir kuvvet atamaz. Sesini duyuyorum, gönüller bağlı sana. Seni evladın olmak gurur veriyor bana. Senin evladın olmak gurur veriyor bana. Atatürk'üm önderim, nabzımda atıyorsun. Şu seven bir dünyanın kalbinde yatıyorsun. Şu seven bir dünyanın kalbinde yatıyorsun.